Kadir, ülkemizde tiyatroya neden bu kadar önem verilmiyor?
Yakışıklı Kadir, tiyatro biraz para isteyen bir şey. Geniş bina isteyen bir şey. Adam tiyatrocu oluyor. Ne kazanacak oradan? Çok az bir şey kazanıyor. Büyük bir salon onun parasını karşılayamaz. Çok büyük bir salon. Işıklandırması var. Oraya gelen sanatçıların paraları var. Ancak halkın yardımıyla olabilir. Bir de gönüllü, yetenekli tiyatro elemanları gerekiyor. Yani kalitesiz bir tiyatroyu kimse seyretmek istemez. Yani son zamanlarda bazı yapanlar var. İlkokul müsameresi gibi. Yani sıkılıyor insanlar. Çok absürt espriler, münasebetsiz espriler var. Her şeye gülme falan. Adam oraya stres kazanmak için değil, rahatlamak, hoşnut olmak, bir şeyler öğrenmek için gitmek ister. Kaliteli tiyatro kolay bir şey olmadığı için, hem devlet desteği hem halk desteği gerektiği için o Mehdiyet devrinin bir güzelliği olarak ümitle bekler.